İçeri. İçeri gir, içeri kar düşüyor içeri hop.
İçeri gir içeri.
Bülent abi. Sen ızgarayı ortala, senin arabayı al, onu da al sacın altında. Atla kafanı, çağırtma kafanı.
Lan gir içeri gir.
Şurada, şurada daha olsa.
Yetti.
Yetmez mi? Makinenin üstüne gider mi acaba?
Gel çökelim. Buraya bir şey olur mu lan? Çöker burayı. Alttan gel alttan. Duvarın altından gel. Duvarın altından gel duvarın. Koş koş.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Koş.
Ya
Lan koş koş. Ne bekliyorsun, koşsana.
Şu köşeden koş da
Lan yürü yürü.
Klima gitti bak.
Klima gidecek.
Bak bir daha geliyor. Öbürü de geliyor.
Malzemeleri niye kaldırımda ki? Lan altına bile girse öyle böyle tamam. Son, son nefes.